Kök hücre, vücudumuzda hasarlı dokuları onarma ve kendini yenileme kapasitesine sahip özel bir hücre türüdür. Kök hücre tedavisinde tamamen kendi dokunuzdan elde ettiğimiz bu hücreleri kullanarak problemli bölgenin iyileşme sürecini doğal yollarla destekliyoruz. İşlem oldukça basit ve güvenlidir. Lokal anestezi ile küçük bir yağ dokusu örneği alıyoruz. Bu örnek özel bir işlemden geçirilerek kök hücreler ayrıştırılıyor. Yoğunlaştırılmış kök hücreler ise ultrason rehberliğinde doğrudan hedef dokuya enjekte ediliyor. Tüm süreç yaklaşık 30 ila 45 dakika sürüyor ve hastalar aynı gün normal yaşamlarına dönebiliyor. Kök hücre tedavisini özellikle diz kıkırdak aşınmalarında, menisküs yırtıklarında, omuz ve kalça eklem sorunlarında, tendon ve bağ yaralanmalarında güvenle uyguluyoruz. Amaç, o bölgedeki dolaşımı artırmak, dokuyu güçlendirmek ve uzun vadeli iyileşme sağlamaktır. Bu tedavinin en önemli avantajı tamamen doğal olmasıdır. Herhangi bir ilaç veya kimyasal verilmez, yalnızca kişinin kendi hücreleri kullanılır. Ameliyat gerektirmez, iyileşme süresi kısadır ve yan etki riski oldukça düşüktür. Doku yenilenmesi zamanla gerçekleştiği için etkiler genellikle 2 ila 6 hafta içinde hissedilmeye başlar. İyileşme süreci kişiye bağlı olarak birkaç ay boyunca devam eder. Hastalarımızda ağrı azalması, hareket kolaylığı ve günlük yaşam kalitesinde belirgin artış gözlemliyoruz. Kök hücre tedavisi, ameliyatsız bir iyileşme seçeneği arayan hastalar için son derece etkili bir yöntemdir. Eğer siz de eklem veya yumuşak doku problemleri yaşıyorsanız, değerlendirme ve uygunluk için kliniğimize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.